Türkiye'de sahil şeridinin kıyıdan itibaren ilk elli metresi anayasa ve kıyı kanunu gereği halkın kullanılmasına açık olmak zorundadır. Ancak Turizm Bakanlığı iki bin on sekizde Demre'nin Taşdibi ve Sülüklü sahillerinde bu alanı yatırımcılara tahsis eden bir plan onayladı. Demre Belediye'miz sahilin elli metrelik kısmının halka açık kalması için revizyon plan sundu. Reddedilince dava açtı ve kazandı. Ağustos iki bin yirmi dörtte bakanlık yalnızca on beş metresini kamuya ayıran yeni bir plan yayımladı. Belediyemiz buna da itiraz ederek yeniden yargıya taşıdı. Ardından bakanlık yirmi altı Haziran iki bin yirmi beşte elimde gördüğünüz yönetmeliği yayımlayarak adeta denizin karaya vurduğu yere kadar olan alanları yatırımcıya tahsisin önünü açıyor. Pes diyoruz. Turizm Bakanlığı'nı Demreli hemşehrilerimizin anayasal haklarını korumaya davet ediyorum. Demreli hemşehrilerimizin hakları kimsenin iki dudağının arasına kalamaz.